Uzayda dünyaya çok benzeyen masmavi bir gezegen var. Adı HD 189733b. Uzaktan bakıldığında sakin bir okyanus cenneti gibi görünüyor. Rengi o kadar güzel, o kadar derin bir mavi ki insanı kendine çekiyor. Ama sakın aldanmayın. Bu mavi renk okyanuslardan veya sudan gelmiyor. Bu renk atmosferindeki erimiş silikat parçacıklarından, yani camdan geliyor. Burası bir cennet değil. Burası 1000 parçaya bölünerek öleceğiniz bir cehennem. Gezegenin yüzey sıcaklığı 1000 derecenin üzerinde. Ama asıl kabus hava durumu. Burada rüzgarlar ses hızının 7 katına, saatte 8000 kilometre hıza ulaşıyor. Bu rüzgarların içinde atmosferdeki silikatlar soğuyup katılaşıyor ve yağmura dönüşüyor. Ama bu yağmur su damlası değil. Bu yağmur erimiş, jilet gibi keskin cam parçaları. Ve en korkuncu ne biliyor musunuz? Rüzgar o kadar hızlı ki bu camlar gökyüzünden aşağıya doğru yağmıyor. Yatay yağıyor. Yüzünüze doğru saniyede 2 kilometre hızla gelen milyonlarca cam mermisi düşünün. Bu güzel mavi gezegen evrenin en büyük kıyma makinesi.